Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere durumlar birazcık yine karışık. Piyasa birazcık kötü. Hatta ne birazcık, piyasa berbat. Konuya direkt şöyle girmek istiyorum. Yakın zamanda bir yeni Polo almak istiyordum. Bu Polo alırken, araştırırken daha doğrusu bu arada 2,5 aydır falan bekliyorum. Başıma neler geldi, hangi fiyat prosedürleri uygulandı, bunlardan falan birazcık sizlere bahsedeceğim. Birazcık piyasa videosu olacak. Yani zaten bayiye gidip bir otomobil şu an çekemiyoruz biliyorsunuz. Bayilerde araçlar yok. Ben de hem birazcık bunlardan bahsedeceğim hem de videonun başlığından da anlamışsınızdır zaten. Boşuna beklemeyin. Şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim. Evet, dediğim gibi bir Polo alma arifesindeydik. Yani bir 2,5 aydır falan Polo istiyorduk. İlk çıktığı zaman biliyorsunuz 251.400 küsuratlı bir fiyatı vardı. Daha sonra bunu metalik renk opsiyonlarıyla 255 vesaireye çektiler. Arkadaşlar fiyatlar güncellendi. 265.000 TL oldu Polo'da. Benim 2,5 aydır aradığım süre boyunca yani bütün bayilere ismimi yazdırdım. Doğuş'a kadar herkese yazdırdım. Araba yok. Gelmiyor. Yani gelen arabalar arıyorlar. Mesela diyorlar ki Polo aldınız mı? Yeni Polo bulabildiniz mi diyorlar. Hayır bulamadım, sizden haber bekliyorum diyorum. Peki siz krediyle mi alacaktınız? Yani faizle mi alacaktınız yoksa nakit mi alacaktınız diyorlar. Nakit alacaktım diyorum. O zaman da diyorlar ki şu anda açıklanan listede gelecek araç sayısı çok düşük. Sıra size gelmesi birazcık hani zor, zayıf bir ihtimal diyorlar. Ben anlamadım. Yani insanlar illa araba almak için faiz mi kullanacaklar? Yani bize göre faiz ters olduğu için biz faiz kullanmıyoruz arkadaşlar. Burada birazcık hani arabanın artıyor mu, arabanın fiyatı artıyor mu diye merak edenler de olabilir. Maksimum 1000 lira falan artıyor arkadaşlar. Çok fazla fiyatı artmıyor. Maksimum 1000-2000 lira oynuyor faizle çektiğiniz zaman. Çok büyük bir şey değil. Elinizde para var ama Polo'yu almak istiyorsunuz mesela. Sizlerden en az 20.000 30.000 TL kredi kullanmalarını istiyorlar. Siz de 20.000 30.000 en az kullanabiliyorsunuz. İsterseniz daha fazla kullanabiliyorsunuz. Ama tabii bu benim 1000-2000 fiyat üzerine koyduğu dediğim olay 20.000 30.000 kredi çekersiniz. Yani kredi kullanırsanız. Eğer 100.000 tarzı kullanırsanız bu miktar biraz daha büyüyor. 265.000 lira olan Polo size 275-280 liraya patlıyor. İkinci el piyasasına hiç girmiyorum. Yani ikinci elde olan sıfırlara en ucuzu 300.000 lira. Allah onların da belalarını vermesin. Vermesin diyeyim ben yine de. Çünkü yazıyorum mesela 300.500 TL yazmış. Yazıyorum son fiyatınız nedir diyor. 300.000 TL diyor. Neyse tabii sıfırlar artıyor da sizin aracınız artmıyor mu diyeceksiniz. Evet, şu an içerisinde bulunduğum Polo'nun da fiyatı artıyor. Hatta şu anda güzel bir fiyat veriyorlar Polo'ya. Ama satınca bir şey bulamıyoruz arkadaşlar. Bu bir kenara. Ben bugün artık 2,5 ay sonra gına geldi. Aradım Doğuş'u. Dedim ki ya böyle böyle dedim. Avec, Altur, Cart, Curt bütün Volkswagen bayilere ismimi yazdırdım. 2,5 aydır araç bekliyorum. Bana dedi ki size açıkça konuşmam gerekirse şu anda sırada 700 kişi var dedi. Ve şu anda bayilere ayda en fazla 15-20 tane Polo geliyor dedi. Yani bu hesabı yaparsanız ayda 20 tane araba gelse 10 ayda 200 tane araba gelecek.
Yani yine o 700 kişi en az bir senede o arabayı alamayacak. Diyorlar ki tabii üretim hızlanırsa bu alma süresi biraz daha düşebilir. Ama 2022'nin sonuna kadar, yani en iyimser olan 2022 Haziran diyorlar güzel bir seri üretime geçmesi. Ama ben zannetmiyorum, düşünmüyorum ve araştırmalarıma göre de 2022 yılında ülkemizde böyle geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, her geçen gün üzerine zamlanıyor. Evet, ikinci ellerde dehşet zamlanıyor. Galericiler birbirlerine araba satıp alıyorlar ve bundan da kar elde ediyorlar ama yine olan halka oluyor. Bilemiyorum durumumuz ne olacak? Ben sizlere şunu söylemek istiyorum. Bence boşuna beklemeyin. Ben Volkswagen'de Doğuş'ta bir satış temsilcisiyle konuştum. Yani 700 kişiden sıra bana asla gelmeyecek. Bu tabi diğer bayilerde böyle mi? Evet, aşağı yukarı onlarda da öyle. Onları da arayıp söyledim. Onlarda da tahmin ediyorum, yalan olmasın, 400 kişi en az sırada vardır arkadaşlar. Bu demek oluyor ki gerçekten 2022 yılının en az Haziran ayına kadar, belki de 2022'nin sonuna kadar, daha 2022'ye girmedik bile, araç elinize gelmeyecek. Haberiniz olsun. Ama kredi kullananlar olursa ben öyle zannediyorum. Çünkü bu işte yine böyle bir şeyler dönüyor. 2022 yılında araba almak istiyorsanız da kredi kullanıyorsunuz, faiz kullanıyorsunuz. Bu sefer bu arabalar sizlere daha erken sürelerde gelebiliyor. Nakit alacakları şu anda araba vermiyorlar. Hatta vergi mükellefiyseniz, yani vergi levhanız varsa yine araç alamıyorsunuz. İlla ki kredi kullanmanız gerekiyor. Çünkü galerici olduğunuzu zannediyorlar. Maalesef bu galericiler yüzünden, hatta galericiler değil, alsatçılar yüzünden durum bu şekilde. Yani galericilerin olayını herkes biliyor. Galericiler sizin arabanızın piyasasındaki değerinden daha az miktarda arabayı alır. Çünkü bu adam galerici. Çünkü bu adam bu işi yapıyor. Bu adamın bütün belgeleri var. Bu adam bundan para kazanacak. Galericinin işi budur. Yani galerici bu arkadaşlar yani. Siz galericiye gidip de şunu diyemezsiniz. Benim arabanın piyasa değeri şu anda atıyorum 250 bin lira. Sen niye 220 bin lira veriyorsun diyemezsiniz. Galericinin işi bu çünkü. Düşük fiyattan alıp yüksek fiyattan satmak. Bu adam bundan kazanıyor. Yani yüksek fiyat derken yine sizden ucuza alıp sizin arabanızın piyasadaki değeriyle o arabayı satıyor. Bazıları var 250 bin liraya aldığı Polo'yu 350 bin lira, 360 bin lira yazmış. Ya Polo şurada çıkalı kaç oldu, sen o arabayı 350-360 yazıyorsun. Bir arabadan nasıl o miktardaki o fiyat bandındaki arabadan 100 milyar kazanmayı düşünüyorsun? Allah bunlara akıl fikir ver. Sadece Allah'a havale ediyorum ben. Piyasa bu şekilde. Bence beklemeyin. Ben mesela dedim ki sadece Polo değil ya, mesela ben Passat alacağım dedim. Mesela almayacağım da öyle para yok da. Passat Impression almak istiyorum mesela dedim. Onda dedi yine bekliyorsunuz dedi. Arkadaşlar diyorlar ki koskoca Volkswagen Doğuş'a bile bir ayda maksimum 30 tane araba geliyormuş. Yani üretim çok kötü. Almanya'da şu anda araç üretimi %27 azaldı. Araç satışı %27 düştü, üretim değil. Bununla beraber zaten üretim de düşüyor belli ki. Yani Almanya geçen sene bu aylara kadar 2 milyon araç sattıysa Bu sene 1 milyon araç satmış mesela. Buradan yola çıkarak yine Avrupa'da da böyle şeylerin olabildiği söyleniyor. Bilmiyorum, bizim ülkemizde galericiler sadece galiba, yani galericiler derken alsatçılar, bunları fırsata çeviren insanlar sadece bizim ülkemizde böyle bir durum olduğunu zannedip bir arabalardan, Polo gibi bir arabadan 100 milyar 80 milyar kazanmayı planlıyorlar. Yapacak bir şey yok ama bu hatayı sadece ben galericilere, alsatçılara bağlamıyorum. Bizim halkımızda da çok fazla problem var. Bu araba almayın diyen kitle var 2 senedir. Haberiniz var onlardan. O araba almayın diyen kitleler şu anda 100 milyar 200 milyar ceplerine koydular arkadaşlar. Haberiniz olsun. Her arabadan artık kaç araba alıp sattılarsa bence herkese inanmayın. Ama size ben sadece şunu söylemek istiyorum. Boşuna beklemeyin. Yani 2022 yılının en az Haziran ayına kadar elinize araba çok fazla, yani ismini önceden yazdırmış olanlara belki araba gelir. Ama şu andan itibaren veya bir ay öncesinden itibaren veya 2 ay öncesinden itibaren ismini yazdıranlara şunu söylemek istiyorum. 2022 yılını arabasız geçirebilirsiniz. Eğer arabanız varsa sakın satmayın. Bırakın piyasa değeri istediği kadar yükselsin. Ya ben rahatım, ben metrobüste otobüste giderim diyorsanız tamam, yine de satın. Yani şu anda arabanız güzel değerlerde satılıyor gerçekten. Ama ben arabayı satıp sıfır almayı planlıyorum, İşte hemen elime araç gelir mi derseniz bütün bayilerle görüşüyorum. Hiçbiri sizlere kesinlikle garanti vermiyor. Arabada vermiyor. Bu şekildeydi. Yani ben genel şöyle bir kendi yaşadıklarımı sizlere anlatmak istedim. Polo'da, Volkswagen'de durumlar bu şekilde. Ha, diğer markaların bundan bir farkı var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Sizi birazcık bu durumda oyalıyorlar. Çünkü onların da yapacak bir şeyleri yok. Satış temsilcilerinin burada belki çok fazla bir suçu yok diyebilirim. Çünkü onlar da arabayı galericiye mi satıyorlar yoksa gerçekten müşterilerine mi satıyorlar? Onlar da bunları bilemezler. Bilmiyorum. <laughs> Türkiye'de araba fiyatları, araba piyasası bu şekilde. Ama benim tek bildiğim şey, bizde bakın Polo var. Ben bugün kendi abimlere de dedim. Herkes kendi arabasının değerini bilsin. Hiç kimse arabasını alıp satmasın. Eğer arabaya ihtiyacınız varsa. Yani ben arabamı satayım, güncelleyeyim falan, bunlara sakın girmeyin. Ha diyorsanız ben arabamı satarım, metrobüsle otobüsle giderim, ya ne var ben arabayı sadece hafta sonu kullanıyorum derseniz, evet, arabanızı şu anda satmak için güzel bir fırsat, güzel bir paralar şu anda dönüyor. Satabilirsiniz ama 2022 yılının ortalarına kadar beklerim diyorsanız bekleyin derim. Ama dediğim gibi size gün içerisinde araba çok fazla lazımsa bence bu olaylara girmeyin. Arabanızın değerini bilin. Bırakın piyasa istediği kadar yükselsin. Yavaş yavaş arabalar geldiği zaman o zaman değiştirirsiniz arkadaşlar. Yakın zamanda artık şu içerikleri değiştirip röportaja da bu olayları taşımak istiyorum. Biliyorsunuz sizlere topluluk sekmesinde bunları sormuştum. Hani neden içerik değiştirmemi istiyorsunuz? Neden sıkıldınız mı diye sormuştum. Siz de daha çok görüyorum ki röportaj yapmamı ve ikinci el araçlara yönelmemi istiyorsunuz. Ve süper spor arabalar istiyorsunuz. Ben de bundan sonra bunlara yöneleceğim arkadaşlar.
Sonuçta ben sizler için içerik çekiyorum. Siz ne isterseniz ona göre kendimi derlemem, toplamam lazım. Yakın zamanda yine ikinci el araçlarla ilgili güzel videolar gelecek. Artık yavaş yavaş ikinci el araçlara döneceğiz. Ha tamam, yeni araçlar geldiği zaman illaki yine bayi gezmesi yapacağız. Bunu da şimdiden haberini vereyim ve süper süper arabaların da elimden geldiğince test sürüşü yapabilsem test sürüşlerine girmek istiyorum. O heyecanı hepimiz tatsın istiyorum arkadaşlar. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız ben bu videoyu gündem 2 diye kaydedeceğim. Gündem 1'e atmıştık zaten. Gündem 2 olsun bu. Bu şekilde yine sizlerle sohbet etmemi, yine gündemden bahsetmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Altta da yine merak ettiğiniz sorular varsa biz biraz daha tabii bayilere daha yakın olduğumuz için onlara daha net sorular sorabilme şansımız var. Gidip onlarla direkt röportaj da yapabilirim isterseniz. Bunları yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.